Öyle ilginç bir şehirdeyim ki ve de bir o kadar da güzel. Bir tarafta 1486'da yapılan 2. Bayezid Camii var. Şehzadeler şehri Amasya'da. Caminin karşısında Yeşilırmak'ın ikiye böldüğü şehrin üst tarafında. Buradan <laughs> gösteremiyor muyum? Arkada mı kaldı? Yakınlaştırayım. Kaya mezarları var. Milattan önce 300 ile 160 yıl arasında yapılan 21 kaya mezarı. Pontus Krallığı'nın başkenti Amasya için yapılan bu mezarlar kral mezarları. Yani o zaman hüküm sürmüş kralların mezarları. Devam edelim mi? Yeşilırmak'ı göstermek istiyorum size birazdan. <laughs> Ama rengi kahverengi. Türkler buraya 1000 sene önce geldiklerinde ırmağa bakıp demişler ki akşam vakti bu saatlerde buranın adı Yeşilırmak olsun demişler. Güneşli çünkü yeşil görünüyor. Sonra ertesi gün olup da <laughs> nehir aslında kahverengi akmaya başlayınca öyle olduğunu gördüklerinde bu ismi verdiklerine pişman olmuşlar. Buraları tamamen uyduruyorum. Çocukluğumda ırmağa bakıp nasıl böyle bir bu renge Yeşilırmak derler diye düşünürdük ve o ismin de nereden <laughs> geldiğiyle ilgili herkesin ortak noktada buluştuğu bir teori vardı. Sizin de tahmin edebileceğiniz. Hatuniye Camii'nin içindeyiz. Burası 1510 yılında yapılmış. İkinci Beyazıt'ın eşi tarafından yaptırılmış. Ne kadar güzel değil mi? Sade bir cami. Cami hemen Yeşilırmak'ın yanında yer alıyor. İki tarafında sıra halinde şimdi butik otel haline getirilmiş konaklar var. Tarihi eser statüsünde hepsi. Yukarıda da kral mezarları. Bu sokak çok güzel. Biraz devam edip göstermek istiyorum.
Hakem askerler askerler.
William John Childs. Bu ismi duydunuz mu? İngiliz casusu. 1911 yılında Samsun'dan yürüyerek yola çıkıyor. 2 sene sürecek yolculuğunda Halep'e ulaşacak. Neden bu yolculuğu yapıyor biliyor musunuz? Almanların Osmanlı topraklarında yaptığı demir yolunu gözetlemek için. Acaba ne yapıyorlar? Ne işler çeviriyorlar bu adamlar diye. Samsun'dan çıkıyor, Halep'e kadar yürüyor. Yürürken tabii Amasya'da uğruyor yol üzeri. Samsun'dan çık böyle aşağı doğru sal kendini, Amasya'dasın zaten. William John Childs çok ilginç bir adam. Biz ondan kısaca Bill diye bahsedebiliriz. Ne de olsa isminin kısaltılmışı o. Yürüyerek geçiyor gerçekten bütün bu yolu. Samsun'dan Halep'e kadar. Atın üzerine hiç binmiyor. Bütün eşyalar atın üzerinde ama. Eşyalarını taşıtıyor ama kendisi binmiyor ısrarla. Aklıma bir şey geliyor bu noktada. <laughs> Basurum falan mı vardı diye ama. Neyse biz konunun Amasya ile ilgili olan kısmına gelelim şimdi. Amasya'da ilginç bir bilgi veriyor. İngiliz elmaları diyor Amasya elmalarına. Uzun uzun da anlatıyor. O zaman şu aklıma geldi. Acaba dedim bu fideleri İngiltere'den mi getirdik? Bize gönderdiler falan. Biz mi kullandık? Nasıl Türk laleleri Hollanda'ya gitti? Belki de Amasya elması bilmiyoruz. Manchester'da bir yerde hala vardır ve çok da güzeldir. İşte bu da William John Childs. Burada balık tutarken Amasyalılar şükranları sunmak için. <laughs> Değil tabii ki. Böyle bir şey yok. Kitapla ilgili iki story paylaşmıştım zamanında. Onları da bu videoların arkasına hemen paylaşacağım. Meraklısı okumak isterse diye. Amasya elmasından bahsedince aslında buradaki eşsiz meyvelerden de bahsetmek lazım. Birçoğumuzun hayatında hiçbir zaman yemedi, yiyemeyeceği, ihracata verilen kavun büyüklüğündeki o şeftalilerden, o kirazlardan. Gerçekten yani buranın elma dışında çok eşsiz meyveleri var. Ama iç pazara verilmiyor. Videolarımı sonlandırırken size yorumsuz bir sahne aktarayım istedim. Şu güzel diye düşündüğümüz Amasya'nın, ki güzel, harika bir şehir. Bir yandan da böyle bir yanı var, değil mi? Birçok yerde olduğu gibi. Birçok yerde, Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi.
Bu görmüş olduğunuz arabaya en son <laughs> kaç sene önce dokunduğumu söyleyeceğim. Şaşıracaksınız. Rengi o zaman yeşil beyazdı. Yayla gibidir içi. Kliması var. Otomatik vites. Oldsmobile 52 model. Çalıştığım tamirhanenin sahibi Hızır Usta'nın arabasıydı. <laughs> 42 sene sonra dokunuyorum şu anda bu arabaya. 42. O zaman sadece bir tamirhane değil, torna tezgahı da olan bir yerde. Ve bu tezgaha dokunmamız yasaktı. Yine 42 sene sonra dokunabiliyorum ancak. Çok özel bir makinedir bu. Her şey yapabilirsiniz.